Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Business Cup TV ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyiciler. Yanımda her hafta olduğu gibi yine Utku var. Çeyrek finallerini geçtik bu haftada. Utku hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk Armağancığım, nasılsın?
İyiyim. Nasıl olayım? Güzelim bugün, daha güzelim.
Güzel misin? Daha mı güzelsin?
Öyle güzel güzelim, evet.
Peki.
Maçlar oynandı.
Ben de iyiyim bu arada.
4 maç oynandı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aynen, ben de sana sormadım. İyi olduğunu bildiğim için sormadım Utku.
Peki, teşekkür ederim.
<laughs> Nasılsın Utku?
İyiyim, sağ ol. Sorduğun için çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam. 4 maç oynandı Utku.
Evet.
Hemen bir skorlara bakalım. Sonra senin o değerli yorumlarına yönelelim.
Tabii.
Ben de yine bu hafta dedikodular var çünkü.
Dedikodu mu var yine?
Yine var dedikodular.
Var ya.
Skorları hemen sizlere aktarayım değerli izleyiciler. Meteksan 1 5, Aselsan 0, Gama 1, Başkent Güvenlik 3, Desmer Güvenlik 6, Atakan İnşaat 2, Man 5, Havelsan 1. Sonuçlar böyle.
Evet.
Meteksan 1 5, Aselsan 0. O maçla başlayalım.
Ben şimdiden final hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kime?
Biraz sonra söyleyeceğim.
Ha, tamam.
Maçları bir geçelim de ben final hayırlı uğurlu olsun diyerek buradan biraz ileriye yönelik meraklandırma yapayım dedim.
Az sonra, tamam. Meraklandırayım. Tamam.
İlk maç neydi? Özür dilerim.
Meteksan 1 5, Aselsan 0.
Meteksan 1 geçen hafta ne demiştik? Aselsan'ın ileri uçtaki ayakları üstün gelirse Aselsan kazanır dedik ki üstün gelemedi ki üstün gelmekten çok uzaklardı maçta.
Evet.
Meteksan içinde pas yapmayı bırakıp şut çekerlerse kazanırlar demiştik. Öyle oldu. Çok etkili şutlarla kaleyi yokladılar ve bu şutların karşılığını aldılar.
Doğru.
Çok rahat bir skorla ve çok rahat bir oyunla Aselsan'ı sahadan sildiler yani.
Sonuca ulaştılar. Aselsan'ın atağı yoktu ya. Değil mi?
Aselsan'ın atağı yok. Atak yapacak insanı da yok yani ileri uçta.
Doğru dürüst atağı yoktu.
İbrahim Aselsan'ın oyuncusu değil.
Değil mi?
Yani.
Yoktu yani bugün hiç sahada.
Orta alandaki oyuncularıyla bugüne kadar geldiler. Buraya kadar geldiler. Ki tökezleyebilirlerdi bence.
Hatta defansta özür dilerim.
Musa.
Musa'nın sayesinde geldi. Ben de herkese Hasan diyorum ya.
Musa'nın sayesinde. <laughs> Hasan çok da artık Hasan kalmadı.
Herkese Hasan diyorum.
Hasan kalmadı artık. Musa'yla da bir yere kadar savunma oyuncusu çünkü Musa. Ben Alper'i beğeniyorum Aselsan'da. İlk 7'de çıkması gereken bir oyuncu.
Çıkmadı.
Niye çıkmıyor? İkinci yarı oyuna aldılar. İkinci yarı çok kötü bir oyun oynadı.
Zaten oyun koptu gitti ki o saatten sonra.
Oyun kopmuştu. Onu da doğru söylüyorsun. İlk yarıda oyuna dahil olsaydı bence Aselsan daha iyi pas trafiği yapabilirdi ama Meteksan cidden çok iyi oynuyor.
Değil mi? Çok güzel oynuyor.
Yani her oyuncu birbirinin nerede olacağını biliyor. Ona göre pas atıyor. Ezbere bile pas atsa o oyuncu orada oluyor. Çok güzel kanat değiştiriyorlar. Sağ kanattan soldan Kenan Nuri'ye ta sağ uca pas veriyor ki ayağına pas veriyor yani.
Evet.
Mükemmel bir oyun.
İlker desen çok etkili bir oyuncu. Bu sene gelmiş, iyi ki gelmiş.
Evet, o çok iyiydi.
Gollerini atıyor
Ergün yok mesela sahada ama hatta vardı bugün, girdi sonradan kötü oynadı.
Ergün girdi sonra çıktı. Çünkü kızıştı bir ara.
Kötü de oynadı.
Kart gördü.
Değil mi? Gerginleşti.
İkinci sarıyı görürdü. Ki gerginlik olmaması gereken bir...
Aynen, hiç zaten öndesin.
Zaten maç kopmuş. Gerek yok.
Ergün'ün öyle bir şeyi var ya, onu da söyleyelim hani buradan da.
Topu alıp vurdu yani.
Gereksiz bir gerginliği var onun.
Gereksiz bir hareketti.
Takımdaki en gergin isim Ergün niyeyse.
Evet. Çünkü Mehmet Işık sürekli takımı yatıştıran abi rolünde.
Hani en iyi oynayan isimsin ama niye gerginsin? Aynen tam abi o.
O oyundan çıktıktan sonra ikinci yarıda o yüzden Ergün <laughs> sahneyi boş buldu sanki.
<laughs> Doğru.
Mehmet olsaydı o hareketi yaptırmazdı.
Yaptırtmazdı, doğru.
Abi rolünü iyi oynuyor Mehmet takım içinde. Takımını iyi centilmence yönetmesini biliyor yani. Dediğim gibi Meteksan çok iyi bir takım olduğunu bir kez daha kanıtladı. Aselsan maçını çok rahat kazandı. Ben bu kadar rahat olacaklarını düşünmüyordum. Geçen hafta söylemiştik, %51'e 49 pay vermiştim ben.
Evet. Tabii canım, bu kadar da beklemiyorduk yani.
Aselsan'ı oynatmadı yani. Hiç oynatmadı.
Evet. Aynen öyle.
Çok ben tebrik ediyorum.
Tebrik ederim Meteksan'ı da.
Ama bir de Mevlüt'ün yaptığı bir hareket vardı maç içinde. Sen gördün mü bilmiyorum.
Hı.
Çok kritik bir anda fileleri kaldırdı, taca attı topu. Yani akıl dolu bir hareket.
Allah Allah.
Sen görmedin mi onu? Mükemmel bir hareket.
Niye öyle bir şey yaptı?
Böyle rakibin çok baskısı vardı. Kaleyi terk etti. O sırada da fileleri kaldırıp taca attı topu. Ben şoka girdim orada.
Vallahi vallahi helal olsun vallahi.
Dedim ne yapıyor bu adam? Ama sonra dedim ki helal olsun ya. Çok zekice bir hareketti.
O anda onu düşünmek.
Yani Mevlüt'ün o kurnazlığından dolayı çok top gelmedi.
Çok top gelmedi ona ama yine de helal <laughs> olsun diyelim.
Geleni de taca attı. <laughs> Şark kurnazı Mevlüt diyorum ben buradan kendisine.
Aselsan'ı da tebrik edelim. İyi bir mücadele göster. İyi bir takımlar.
Aselsan evet iyi bir takım ama yani yarı finali bu oyunuyla hak edecek bir takım değildi Aselsan ya.
Yani yarı final hak edecek bir takım ama Meteksan 1 geldi. Değil mi diyorsun?
Biraz daha ileriki turnuvalarda katılacaklarsa bir ayağı yere sağlam basan bir forvete ihtiyaçları var.
Doğru. Bir diğer maça bakalım o zaman.
Bakalım.
Benim en çok üzüldüğüm maçlardan biri oldu açıkçası. Gama 1, Başkent Güvenlik 3.
Evet, Gama da sevdiğimiz bir ekipti. Ona da elveda etmek zorunda kaldık ama hiç ezilmediler.
Abi çok bugünün en çok mücadele eden takımıydı.
Ezilmemekten ziyade maçı kazanabilecek bir taraf gibi oynadı aynı zamanda da.
Kesinlikle. Pozisyonlar da buldular. Net pozisyonlar hatta.
Net buldukları pozisyonlara atsalardı Başkent Güvenliği cidden yenerlerdi. Benim Başkent Güvenlik biliyorsun şampiyonluk favorim.
Favori.
Ama sahadan yani eli boş gönderirdik ama bu maçtaki oyunuyla Başkent Güvenliği biraz şanssızlık, biraz kaleci Ahmet'in çok iyi oyunu.
Vallahi öyle. Tek başına kurtardı defansın yokluğunda.
Maçı kurtardı son uzatma dakikalarındaki oyunuyla.
Evet.
Takımı ipten aldı yani. Diğer tarafta oyun içinde Başkent Güvenlik 2-3 haftadır ki oyununu sahaya yansıtamadı bence.
Evet doğru. Belki de rakibi mi küçümsediler acaba?
Ben de tam o konuya gelecektim.
Öyle mi?
Yani artık bir rehavete mi kapıldılar acaba?
He.
Biz çok iyi oynuyoruz diye.
Çok işte onu zaten diyoruz ya hep.
Yani evet.
Ona girdiğin an işin biter. Vallahi biter.
İşini bir fişi çekiyordu az daha Gama. Başkent Güvenliğe bu bir uyarı bence.
Ama bulsaydı o golleri. Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Başkent Güvenlik yarı finalde bu oyununu oynarsa işi çok zor.
Evet.
Ben yine finale çıkar diye düşünüyorum Başkent Güvenliği ama bu oyununu oynarsa haftaya yenilir. Net. Net yani yenilir.
O rakiplerine de bakacağız.
Çünkü rakipler gittikçe dişli olmaya başlıyor.
Eşleşen takımlara. Yani abi son kulvar artık herkes canını dişine takacak, her şeyini verecek sahaya.
Gama mağlubiyeti hak etmedi bu maçta.
Bence de kesinlikle.
Gerek Korhan'ın savunmadaki çok iyi müdahaleleri.
Çok katılıyorum sana. En iyisiydi. En iyisiydi.
Korhan savunmada çok iyiydi. Deniz yine tek başına birçok pozisyonunda çırpındı.
Evet. Çırpındı durdu ya.
Özgür'ü kaç defa al da at dedi ya. Al da at artık şunu.
Aynen öyle.
Özgür atsaydı onları şu an çok farklı bir skoru konuşurduk burada.
Doğru.
Diğer taraftan Başkent Güvenlik'te dediğim gibi geçen haftaki oyunlarını bu hafta sahaya yansıtamadılar.
Evet.
Yan taraftan teknik direktörleri sürekli çırpındı. Sürekli feryat figan yani. Sürekli oyun içindeki hatalarını düzeltmek için elinden geleni yaptı ama yine de oyun pek bir toparlanmadı.
Olmadı.
Tuncay'ın mükemmel golü. Turgay çok güzel oynuyor. Bak Turgay'ın hakkını yiyemem. Turgay'la Atalay'ın hakkını yiyemem yani bu maçta.
Ya onlar iyiler zaten de.
Atalay çok koşuyor.
Evet.
Turgay savunmada teknik direktör ne demişti? O benim sigortam. O benim şalterim yani.
Hmm.
Şalter attırırsan Turgay'ı yenmeyi başarırsan Başkent Güvenliği yenersin.
Aynen öyle ama. Diyorsun bak.
Öyle. Yani çünkü <laughs> buradan Başkent Güvenliği yenmenin formülünü açıklıyorum.
Buradan bir taktik geldi. <laughs> Haydi bakalım.
Turgay'ı durdurursan savunmada, Turgay'ı geçmeyi başarırsan Başkent Güvenliği yenersin. Orta alanı çünkü bir şekilde geçiyorsun. Hava topu, hızlı atak falan bir şekilde geçmeyi başarıyorsun ama savunmada Turgay'a takılıyorsun.
Ya çok zor bir şey ama dediğinde ya. Şimdi Turgay'ı yani defans oyuncusu, forvet olsa neyse.
Zor. Bayağı defans oyuncusu.
Hani ne yapacaksın, adamı engelleyemezsin ki.
Bir de
Geride şimdi onu bıraksan ileride Atalay var mesela.
Atalay. Atalay da çok koşuyor.
Ne enerji o ya. Hiç bitmiyor enerjisi maşallah.
Atalay. Atalay'ın ciğerine sağlık gerçekten yani.
<laughs> Harbiden yani.
Kaç haftadır koş Allah koş.
Vallahi billahi aynen öyle.
Fitliğinin sırrını herhalde koşmasına borçlu.
Vallahi çok fena.
İkinci yarıda Harun da girdikten sonra oyuna.
Evet, senin Cambiasson.
Cambiasso Harun.
<laughs> Ama benziyor.
Saçları kel kendisi Cambiasso.
Stili de benziyor. Futbol stili de benziyor.
Cambiasso'dan biraz bir 20-30 kilo fazlası var galiba ama olsun o kadar. Ona da o aynen Cambiasso gibi, diğer taraftan o kiloluk da ona ayağının yere sağlam basmasını sağlıyor yani.
Ona rağmen Cambiasso gibi ama. Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Geçilmez bir oyuncu yapıyor. Harun da ben çok sevdiğim bir oyuncu. Oyun stili olsun.
Doğru.
Onun girmesiyle daha bir rahatladı aslında takım ama arkada çok boşluk bıraktılar. Bünyamin'in olduğu bölgeden geldiler. Bazen Tuncay çok ileri çıktı.
Evet.
Çok ileri çıkınca savunmada açıklar verdi. O açıkları Deniz gibi hızlı bir oyuncu değerlendirir ki değerlendirdi de. Ama Gama istediği sonucu alamadı. Ben Korhan'dan, Deniz'den, Özgür'den, Uğurcan'dan, Görkem'den, kalecilerinden çok büyük keyif aldım oynarlarken.
Evet. Tebrik edelim yani. Ama yenilmiş olabilir ama mücadelesini tebrik edelim.
Gama asla ezilmedi, asla.
Başkent güvenliği de biz rehavete kapılmamasını uyaralım.
Başkent Güvenliği, evet, buradan uyaralım.
Kapılırlarsa rüzgara kapılıp giderler.
Aynen öyle. 2-3 haftaki oyunlarını sahaya yansıtsınlar.
Evet.
Yansıtmazlarsa onları sahadan yansıtırlar.
Mecbur yansıtacaklar zaten. Ya illaki yansıtacaklar. Yansıtamazlarsa ama işleri zor.
Çok zor.
Bir diğer maça bakalım o zaman.
Bakalım.
Man 5, Havelsan 1.
Man 5, Havelsan 1. İlk yarıda Havelsan bana ikinci yarı için çok umut vermişti. 0-0 bitti ilk yarı.
0-0 evet.
Dedim ulan Havelsan ya kazanacak galiba dedim şaka maka.
Müthiş bir defans.
Böyle Havelsan atak yapacak böyle sanki kendimi Havelsan taraftarı gibi hissettim. Çünkü Man'ın kazanmasını bekliyoruz ya.
Evet. Sürpriz olsun istiyoruz.
Havelsan'dan kötü bir oyun bekliyordum ben açıkçası ama Havelsan geliyor kaçırıyor. Ben üzüldüm bir ara açıkçası. Şimdi burada Havelsan kaçırınca üzüldüm.
Vallahi değil mi ya?
Sonra ikinci yarı Man topladı tabii. Kaptan Ahmet'in ilk golü attıktan sonra perdeyi açtı.
Aynen.
Devamı geldi. Gökhan çok kötü bir oyun çıkarttı bugün.
Evet. Önceki haftalara göre çok kötü yani.
Gökhan'ı hem çok kötü bir oyun oynadı hem de Yasin çok iyi bir markaj yaptı.
Çok iyiydi ya aslında.
Yani fizik farkı çok fazla olmasına rağmen iki kişinin arasında.
Pire gibi vallahi.
Aynen. <laughs> Yasin sürekli Gökhan'ın önüne geliyordu.
Aynen.
Yani arkasından dolanıp önüne geçiyordu. Gökhan oynatmadı. İkinci yarıda yerini yanlış hatırlamıyorsam Hakan'a bıraktı. O da gollerini atarak farkın açılmasını sağladı. Man bu maçı biraz daha takım olmasının avantajıyla kopardı gitti. Yoksa Havelsan da birçok pozisyon buldu.
Aynen öyle.
Yankı yine <laughs> Yankı çok yalnız kalıyor.
Tek başına kaldı Yankı ileride. Ne yapsın ya?
Bu maçta da çok yalnız kaldı.
Çok yalnız kaldı yani.
Ben Kaptan Hüseyin'in oyununu çok beğendim bu maçta.
Hata yapmasına rağmen dediğin gibi muhteşemdi.
Hata yaptı ama genel olarak çok iyi bir oyun ortaya koydu.
Ya ilk yarı şey gibiydi. Bir Barcelona Inter maçı vardı. Mourinho tek kale Barcelona oynuyordu.
Evet.
Eto falan da hatta defans yapıyordu. Öyle bir maçtı ilk yarısı özellikle. Ya dedim bir gol bulup öyle bir maç izleyeceğiz herhalde Havelsan için ama olmadı.
İşte o golü bulsaydı belki kopartırlardı maçı.
Aynen, bir gol bulsa değişirdi işler.
Bu arada senin maç esnasında yaptığın bir yorumdan dolayı yan tarafta Meteksan müdüründen bir sana gönderme geldi. Sen şey demiştin maçta.
Haydi.
Ya Man ya Havelsan için tam hatırlamıyorum. Aynı Bayern Münih ve Barcelona gibi demiştin.
Aynen ha. Man için dedim.
Man için mi dedin?
Man için dedim.
Yan taraftan da bir gönderme geldi. Yok canım öyle şey olur mu gibisinden, sadece benzeyen tarafları forma renkleri dedi.
Yok, bence değildi. Yani tek kale top oynadılar. Onu bırak, ceza sahasının önünde pas yapıyorlar.
He.
Kıskanmış o.
<laughs> Meteksan da hep pas yaptığı için ceza sahası içinde.
Öyle söyleyeyim. Kıskanmış, tamam, kendi takımı da ya kıskanmış olabilir yani, aynı onlara benzeyen takım bence. Meteksan da öyle.
İşte o da sadece renkleri benzer dedi.
Ya onlar bir tek biz oluruz diye düşünüyorlar ama bence Man da onların stiline benzer bir futbol oynayan bir takım.
Aynen. Man'ın teknik patronu yoktu bu hafta.
Hı hı.
Onun olmayışının belki ilk yarıda o olsaydı o takımı öyle...
Man'ın teknik patronu vardı ya.
Var mıydı? Ben görmedim kendisini.
Vardı vardı. Biraz şey bugün o kadar şey değildi hani.
Ha bak aktif olmadığı için ilk yarı bayağı yani kendi ağırlığını koysaydı ortaya ilk yarıdan belki daha farklı sonuç alabilirdi Man.
Ön planda değildi. Evet. Seslendi falan ama biraz çok şeydi. Ben gördüm yani. Doğru. Doğru.
Ben özür diliyorum kendisinden.
Ama geçen hafta şey yaptık hani bir Bir şeyler söyledik ya.
<laughs> Evet.
Biraz dalga geçiyorlar falan diye.
Sen biraz... Aha.
Bu hafta o yoktu mesela.
Bu hafta yok tabii.
Aykut inanılmaz ciddiydi. Hani geçen haftaki o nasıl diyeyim dalga geçme şeyi yoktu.
Ciddiydi.
Çok ciddiye aldı işini ve hakikaten güzel yaptı.
Şimdi işler ciddileşiyor. Daha çok ciddileşti.
Yani ciddileşecek. Karşıdaki rakibi küçümsemeden sanki böyle turnuvanın en iyi takımına karşı oynuyormuş gibi mücadele ettiler.
Evet. Ama ilk yarıda...
Yani hani özür diliyorum. 5-0 oldu maç mesela. 5 işte fark iyice açıldı falan, bırakmıyorlar. Hani 6'yı 7'yi atalım diye uğraşıyorlar devamlı.
Hı.
Çok önemli.
Uğraşıyorlar çünkü ilk yarının acısını ikinci yarıda çıkarttılar.
Evet, çok, çok çıkarttılar hakikaten.
Yani yoksa ilk yarıdaki oyunu ikinci yarıda olsaydı penaltılara giderdi maç.
İşi zor da doğru. Tebrik edelim Man'ı.
Tebrik ediyoruz tabii ki.
Havelsan'ı da tebrik edelim.
Yine ikinci yarının unutulmaz ismi Oytun.
Oytun ya. Vallahi ya.
Oytun. İkinci yarıların adamı yani.
Bu adam oynatılmaz mı ya?
Ben niye bu adam ilk 7'de oynatılmıyor bilmiyorum yani.
Buradan tekrar sesleniyorum yani hakikaten. Olacak iş değil Oytun.
Alın artık şu adamı ilk yarıda da ilk 7'yi alın artık şu adamı.
Oytun bence oynamalı yani. Oytun maçın her anında oynamalı.
Oynasın.
Ya sağdan taşıdı taşıdı gitti, düştü kalktı yaptı etti derken golü attırdı orada.
Oynasın. Oytun'u ben destekliyorum sonuna kadar. Sen de destekliyorsun.
Evet aynen, ben de çok hayranıyım Oytun abinin.
İlk 7'ye alın. Kampanya başlatacağım. Oytun'u ilk 7'de görmek istiyoruz.
Aynen. Oytunsuz bir Man izlemek istemiyoruz.
Evet, ilk 7'de lütfen Oytun'u ilk 7'de görelim.
<laughs> Aynen öyle kesinlikle. Tamam o zaman son maça bakalım mı?
Bakalım.
Desmer.
Havelsan'a da ben çok teşekkür ediyorum aynı zamanda.
Değil mi? Doğru.
Onlar da çok tatlı bir ekipti.
Evet aynen öyle.
Umarız önümüzdeki dönemde onları görürüz.
Görürüz bence iyi takımlar illaki geleceklerdir. Birazcık daha düzen kurarlarsa daha iyi bir takım olurlar.
Evet. Bu takımlar, bu elenen Gama olsun, Havelsan olsun, takviye yaparlarsa Aselsan olsun, aradaki makas kapanır ve çok daha iyi bir lig izleriz yani.
Güzel maçlar olur. Bence Hüseyin'in işte iki kanadındaki yanındaki futbolcular birazcık daha hızlı olsa, Can iyi. Diğer ismini hatırlayamadım.
Özgür mü?
Ha, evet o da iyi ama hani Hüseyin kadar iyi değiller öyle söyleyeyim. Hüseyin kadar iyi olsalar Havelsan bugün yenerdi.
Hüseyin cidden beklentinin fazlasını veriyor.
Çok iyi abi. Tam bir kaptan.
Beklenenin fazlasını veriyor.
Tam bir kaptan harbi.
Evet.
Gemisinin kaptanı çok iyi düzen koyuyor.
Aynen öyle.
Tebrik edelim iki takımı da.
Tabii.
Mana'da başarılar dileyelim bir diğer maçında. Son maç Desmer 6, Atakan İnşaat 2.
Formayı giymekten kurtuldun.
Evet kurtuldum. Allah'tan geriye düşüp kazanmadılar.
<laughs> Ya dediğimiz oldu yani.
<laughs>
Atakan İnşaat eksik çıktı sahaya ki Hasan da yoktu.
Yani çok eksikti yani. Hasan da yoktu evet. Onu hiç beklemiyorduk.
Hasan'ın olmayışı bu takımın ne hale getireceğini görmüş olduk.
Belki olsa daha farklı olurdu yani.
Ben bu ara buradan ama Selim'i gerçekten canı gönülden kutlamak istiyorum.
Haftanın kurtarışlarını yaptı.
Bana bacağını gösterdi.
Aynı şekilde bana da gösterdi.
Mosmor, büyük, şu kadar açıda bir morluk vardı yani.
Yırtık varmış herhalde kasında.
Yırtık varmış. Ona rağmen kaleye geçti. Çok büyük bir özveri. Çok büyük bir fedakarlık. Ona rağmen her şutu yedi. <laughs> Yani mecburen zorlanıyordu çünkü.
Yani her şey hani kazanmak, her şey kazanmak değil. Hani burada Atakan İnşaat 6-2 yenik olabilir ama bence çok şey kazandı.
Mücadele ruhu.
Kesinlikle yani.
Mücadele ruhu.
Zaten bu şeyin turnuvanın en mücadeleci takımlarından birisiydi bence Atakan İnşaat.
Atakan İnşaat mı?
Hani başından beri geçen hafta biraz şey yaptık, takıldık ama cevap da bekliyorduk herhalde gelmedi.
<laughs> Sen günah mı çıkartıyorsun sen?
Yok günah çıkartmıyorum, ben söylediklerimin arkasındayım yine.
Ha tamam.
Vazgeçmiyorum geçen haftaki söylediklerimden ama bu hafta mesela
Yani illa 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 dayak yiyeceksin yani. <laughs>
Mesela ben iddia ediyorum turnuvanın en güzel golünü Şamil attı bu hafta.
Yok be, o kadar da değil ya.
Bence öyle. Bence öyle. Ya benim fikrim bu. Belki değildir.
Ya görmedin mi sen Başkent Güvenlik maçında Tuncay'ın mıydı? Kutay'ın, Tuncay'ın golü çaktı, ta nereden çaktı?
Tuncay attı. Ya güzel de ama bak önemli değil mesafesi.
Benim
Faul vererek o kadar güzel yere vuruyor ki topu. Ya dönerek top gitti 90'a girdi.
Klas diyorsun.
Harika bir goldü bence. Ve ben bilmiyorum öyle golleri severim belki ondandır.
Olabilir.
Benim gördüğüm 7 haftadır gördüğüm en güzel goldü diyorum ben.
Seninle futbol anlayışlarımız pek uymuyor sanki.
Yani o tabii canım o uyacak diye bir şey yok. Uyumaması daha güzel zaten.
Sen pas oyununu seviyorsun. Ben daha çok hızlı bitirici oyununu seviyorum.
Evet sen hücum direkt gol olsun.
Sen klas hareketler, ben de zımbayı seviyorum.
<laughs> Burun ucu.
Rokete. <laughs> Aynen. Pis burun.
<laughs>
Ronaldo'nun attığı gol vardı ya 2002 Dünya Kupası'nda pis burunla.
Değil mi?
O hesap.
<laughs>
Desmer Güvenlik bu maçta Atakan İnşaat'ın eksikliğinin fırsatını bildi yani.
Aynen öyle.
Durumu çok iyi değerlendirdi.
Değil mi? Hiç
Ömer Kaya, Ömer Faruk muydu? Hangisiydi? Takla attı ya.
şey Ömer Kaya. Ne yaptı ya öyle?
Ya o nasıl taklaydı ya?
<laughs> Emenike gibi vallahi.
Ya Emenike, Keita.
Nani gibi net hepsi aynı Keita.
Yani ben sandım hiç beklemem o insandan.
Ne taklaydı ya.
Göbeği var falan, böyle hafif kilolu.
Çok fena, çok fena.
Şok böyle kaldım ha. Onu gördüm kaldım böyle.
<laughs> Aynen ben de ne diyeceğim. Golü bıraktım ona konuşmaya başladım ben de.
Aynen öyle. Beni şoka soktu.
Helal olsun vallahi.
Golden daha çok taklası takdire şayendi.
Değil mi? <laughs> Aynen öyle vallahi harikaydı.
Acaba kendisi de ilk defa mı yaptı?
Bence de sanki bir iman gücü gelip Allahu Ekber deyip herhalde.
Gaza gelip ilk defa mı yaptı acaba?
<laughs>
Desmer güvenlik atletizm dersi mi veriyor acaba güvenlik için?
Vallahi olabilir. Veriyorlarsa alalım vallahi.
Biz de alalım, biz de takla atarak gireriz.
<laughs> Aynen.
Gerçekten çok güzeldi.
Desmer güvenlikle ilgili de bir dedikodum var yine.
Yine mi ya?
Aynen Zafer Bey idari sorumlu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Bana mı sallamış yine?
Sana salladığını düzeltiyor falan öyle şeyler. Hani Erman Toroğlu demedim sadece diyor. Erman Toroğlu Ahmet Çakar karışımı dedim diyor.
Hayda.
Ben dedim öyle bir şey yok yani ben arkadaşıma kabul edemem onu.
<laughs> Bu sefer de Ahmet Çakar. Bakın beyler.
Ben eksik söylemişim falan. Ha, aynen senin bakın beyler şimdi falan.
He. Bakın beyler şimdi.
Ne yapalım yani? <laughs> Öyle bir şey yok ben desteklemiyorum onu ya.
Haftaya da Rasim Ozan'ı ekler.
Bakalım ben kimi söyleyecek. Aynen.
Hayda deriz burada.
Bana da Şansal Büyüka diyecek herhalde bu gidişle.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Ahmet Çakar ve Erman Toroğlu karışımı ha.
Öyle dedi. Bazı şeyleri de düzeltti de hatta bize video yapacakmış.
Bak. Öyle mi?
Öyle videolu cevap verecekmiş.
Vallahi çok sevinirim. Çok sevinirim yaparsa.
İçeriğinden bahsetmedi. Baya böyle bir kurgu anlamında çok büyük şeyler yapacağını söyledi.
Yapsın. Yapsın. Vallahi bekliyorum buradan.
Vallahi bu hafta için sizin son konuşmanızdan sonra göndereceğim, YouTube'da altına yazacağım dedi.
Haftaya yapsın.
Göndereceğim dedi. Çok merak ediyorum.
Vallahi yapsın. Ben çok beklentim, şu an beklentim çok yüksek oldu.
Aynen.
Bilmiyordum bunu, çok sevindim duyduğuma.
Öyle söyledi evet.
O videoyu bekliyorum. Haftaya yapsın.
Bakalım.
Programda yayınlayacağım.
Tabii canım direkt yayınlarız ona göre biz de konuşuruz.
Programda yayınlayacağız yani.
Vallahi çok iddialı.
Adı ne beyefendinin?
Zafer Bey.
Zafer Bey. Zafer Bey adam mıdır? Burada hani haftaya da bana Rasim Ozan der.
He. He.
O da hep de öyle.
<laughs> Gelsin buraya.
Zafer Bey adam mıdır? <laughs> Bakın beyler.
Geliyormuş şimdi. <laughs> Bakalım gönderecek bize göndermeler yapacak.
Bekliyorum. Bekliyorum.
Acımayacak gibi duruyor ama ben sana söyleyeyim. Çünkü benim söylemediğim bazı şeyleri de söyleyecekmiş.
Acımasın, bekliyorum.
Ben bazı şeyleri kırpıp kırpıp konuştum burada.
Kendi mi çekecek videoyu, bizi mi kurgulayacak?
Yok yok, kendisi çekecek, kurgulayacak, her şeyi yapacağız dedi, bilmiyorum.
Tamam, bekliyorum.
Baya böyle bir markalı ürünler kullanıyormuş.
Öyle mi?
Kendisi çok paraya acımam falan dedi. Havasını da attı. Dedim bir tane de bana al o zaman.
Vay. <laughs>
Alırsın dedi. <laughs> Alırsın dedi.
Bekliyorum, alalım bakalım nasılmış markalı ürünlerin kalitesini.
<laughs> Öyle Desmer'de kazandı.
Neyse, maça dönecek olursak Atakan İnşaat yine sevdiğimiz bir ekipti.
Aynen. Aynen öyle.
Hasan Tanık, ben çok seviyorum kendisini.
Çok çok beyefendi biri.
Bu maçta ben düşündüm maç esnasında, dedim yani zaten yedek çıkıyorsun, birçok oyuncun eksik. Bence bu maçta Selahattin forvette oynardı.
Değil mi? Oynayabilirdi.
O teknikteki, o kapasitedeki bir oyuncu, ben olsam Hakan Utku'nun yerinde kendim defansa geçerim.
Ama defans. Defansa kimi koyacağım?
Selahattin'i ileri alırım çünkü Hakan Utku'da biraz şey var. Takım benim, ben forvette oynarım. Hani mahalle maçlarında oluyor ya, top kiminse o forvette oynardı.
<laughs> Abiler olur ya. <laughs> Haftaya da gelmeyecek ki, rahat konuşuyorsun herhalde sen.
O hesap yani.
Bir de gelirse görürsün ama.
Yok canım.
<laughs>
Haftaya gelsin yine, bekliyoruz kendisini. Top onun olduğu için şimdi o hep forvette oynuyor.
Konuş konuş biraz ya, benden çıksın biraz.
Biraz o mantıktan sıyrılması lazım. Ben olsam bir çılgınlık yapar, Selahattin'i bu maçta forvet oynatırdım.
Ama işte o defansta olsa bu maçta bence 10 tane yerlerdi. Hakan defansta olsaydı.
Selahattin ileride olsa ama atarlardı da bence. Çünkü Şamil'in ileri uca bir de Barış diye bir oyuncu vardı.
Vallahi sanmıyorum ya.
O da fena bir oyuncu değil. Onun ileri uca taşıdığı topları Selahattin o teknikle tamamlayabilirdi.
Evet, alışık değil o belli. Olabilirdi.
Hakan biraz onları tamamlamakta eksik kaldı.
Artık halı sahalarda denesinler bunu o zaman. Yapacak bir şey yok çünkü.
Bence denenebilir bir şey Selahattin, çünkü bunu kaldırabilecek bir oyuncu.
Denesinler. Evet. Bekliyoruz onları diğer turnuvalarda çünkü çok kaliteli bir ekip. Ne olursa olsun.
Bu arada sen bir de Desmer Güvenlik'teki Mesut'u iyicene Drogba havasına soktun.
Ya abi adam Drogba gol attı ama.
Gol attı. Bak gol attı, böyle seviniyor.
Vay.
Yani utanmasa şunu da yapacak.
<laughs>
Hani Drogba yapıyor.
O yok artık.
Hristiyan ya. Haç çıkartıyor.
Kayacak falan.
He. Öyle falan iyicene havaya girmiş. Drogba havasına girmiş.
Girmiş girmiş. Golünü de attı yine. Oraya da bir şey ekleyelim o zaman. Yavuz ilk 7'de çıkmıyor biliyorsun.
Evet.
Yine girdi, muhteşem bir gol attı.
Yani yedekler.
Aynı Oytun'a dediğimiz gibi bence Yavuzsuz bir Desmer istemiyorum ben.
Aynen. İstemiyoruz. Artık şu ikinci yarıdaki oyuncuları ilk yarıda denemenin vakti geldi.
Ben istemiyorum. Bak Emre de iyi. Emre de iyi sonradan giren.
Emre de iyi.
Bence kalite. Ha, Ömer'in yerine belki tercih edilmeyebilir. Ömer çok iyi çünkü.
Hı hı. Ama Yavuz denenmeli diyorsun.
Mesut da iyi ama Yavuz çok farklı bir futbolcu bence. Basıyor, pres yapıyor. Mesut da yapıyor ama o çok daha bunu etkili yapıyor yani.
İsteyerek mi yapıyor?
Sonuca ulaşabiliyor. Bence Yavuz'la çıkarlarsa bir diğer maça, ki bakacağız çünkü zorlu bir rakip var.
Denenmeli. Ama şimdi risk almanın sırası değil artık ya sanki.
Hayır, risk değil bu bence.
Kurulu düzeni değiştirmek.
Yok, risk değil. Tam böyle takıma oturacak bir isim. Yavuz'u koyacaksın. İleride daha çok iş yapacaksın. Bence.
Ha.
Bilmiyorum.
Yavuz değil de Oytun'u ben cidden 7'de görmek istiyorum.
Tabii Oytun, doğru, Oytun kesinlikle olmalı da ben de Yavuz'u sesleniyorum buradan Zafer Bey'e de.
Yavuz sanki biraz risk. Risk sanki biraz Yavuz.
Bakalım.
Zafer Bey bize video <laughs> hazırlayacağına takıma odaklansın.
Ya, değil mi? <laughs> Güzel bir gönderme oldu. Göndermeler devam ediyor.
<laughs> Yani.
İyice bizi <laughs> ne yapacak bilmiyorum.
<laughs> Bekliyorum o videoyu.
Aynen. <laughs> Maçlar da sona erdi.
Evet.
İki takıma da biz teşekkür edelim Atakan İnşaat'a da.
Final hayırlı uğurlu olsun.
Heh, sen oraya gel. Okuyayım mı ben şeyleri yoksa?
Ben direkt oku sen yarı final eşleşmelerini.
Tamam. Yarı final eşleşmelerine bakalım değerli izleyiciler. Man Meteksan, Desmer Güvenlik, Başkent Güvenlik. Güvenlikler karşı karşıya.
Aynen, final hayırlı uğurlu olsun.
Kime? Neye?
Finalin ismi Başkent Güvenlik Meteksan. O kadar net söylüyorum yani.
Net söylüyorsun.
O kadar net. Yani Man Havelsan karşısında çok zor kazandı. Yani 5 tane atmış olmasına rağmen zor bir maç çıkarttı şimdi. Bunu aksini iddia edemeyiz.
Evet, tabii.
Ama Meteksan karşısında ki Meteksan Aselsan'a ne yaptığını hepimiz gördük. Aselsan'ı oynatmadı, sağdan sildi.
Öyle.
Man'ı da evine yollar.
Man Meteksan maçında sen Meteksan alır diyorsun.
Man Meteksan maçına kesinlikle Meteksan diyorum.
Öbürü de belli de.
Ama bak şimdi diğer maçta biraz sıkıntı var. Niye var? Başkent Güvenlik bu haftaki oyununu Desmer karşısında ortaya koyarsa sıkıntı.
Önce şuna bir yorum yapalım da ondan sonra ona geçelim.
Tamam.
Sen belli zaten ne diyeceğin de. Çünkü finali belirledin. Ya iki tane aynı stilde futbol oynayan takım karşı karşıya gelecek. Man ve Meteksan. Pas futbolu.
Pas futbol da Man o kadar pas futbol değil ya.
Ama bak bugünkü maçında mesela şey pazar günkü maçında öyleydi.
Ama şimdi karşında da Havelsan var. Havelsan yani verebileceği tepki belli.
Tabii o da
Yani savunması çok koşan, çok diri oyuncular değil.
tabii canım tabii.
Hani kritik hamleleri var eyvallah, Hüseyin iyi oynuyor da.
Hı hı.
Yani İbrahim, Onur, Nuri düzeninde de bir üçlü yok geride.
Doğru doğru. Bence de Meteksan alır ya. Bence de Meteksan alır.
Meteksan yani alır.
Bir ilk finalist Meteksan alır ama diğer maç için o kadar şey konuşamıyorum ben.
Man kötü bir takım değil. Asla bunu iddia etmiyorum.
Değil değil.
Gökhan çok zora sokar defans oyuncularını.
Evet.
Ama Havelsan karşısındaki izlenimimi bana bunu uyandırdı. Çünkü Man'ın bir sabit bir grafiği olmadı hiçbir zaman.
Evet.
Ha kazandı ama kötü oynayarak kazandığı maçlar da oldu.
Hı hı.
Ama Meteksan sürekli bir sabit çizgide oynuyor.
Aynen öyle.
Ama ben bir de Mehmet Işık artık ikinci yarıda da sahada görmek istiyorum ben Mehmet Işık'ı.
Değil mi ya? Niye hep her seferinde çıkıyor?
Yani ikinci yarıdan, yani onu da ikinci yarıda sahada görmek istiyorum.
Oyna ya biraz. Değil mi?
İlk 7'de başlıyor.
Evet. İkinci yarıda hep çıkıyor oyundan.
Çünkü o oyundayken ben Meteksan'ın Meteksan olduğunu anlıyorum. Öbür türlü Meteksan bana Meteksan'mış gibi gelmiyor açıkçası.
Ya Mehmet abi bence nasıl biri biliyor musun? Yani gençlere fırsat vermek isteyen biri. Ben öyle düşünüyorum.
Ya öyle olabilir de bak şimdi.
Hani ilk yarı ben oynayayım, skor belli bir yere gelsin sonra onlar çözsün olayı diyor.
Ay ilk yarı skor belli bir yere gelmemişti de.
Gelmiyor. Ya genellikle öyle yapıyor.
Bak şimdi.
Bir gidişattan anlıyor sonuçta o da.
Galatasaray için Hacı neyse, Fenerbahçe için Alex neyse ki Alex şu an tartışılıyor biraz. Meteksan için Mehmet o bence.
Doğru. Doğru diyorsun. Çok önemli bir futbolcu bu takım için.
Yani ben onu sahada her zaman görmek istediğim bir oyuncu. Çünkü onun gol ataması bile varlığı saha içindeki dizilime çok etkili.
Doğru. Bir diğer maça bakalım o zaman. Desmer Başkent'le eşleşti.
Desmer Başkent. Dediğim gibi Başkent bu haftaki oyununu oynarsa Desmer karşısında çok sıkıntıya girer.
Ben bir sürpriz söyleyeyim mi? Ben Desmer'e güveniyorum.
Ciddi misin?
Vallahi bak. Ya benim de favorimdi ama bugünkü oyunlarını görünce Başkent Güvenliğin. Yani Desmer de ciddi bir takım. Bence Desmer alacak bu maçı ya.
Yok ya. Yani
Çok iddialı bir şey ya. Sürpriz olur. Ona kesin söylüyorum. Sürpriz olur Desmer alırsa ama yani günlerdir sürpriz olmuyor. Bence Desmer bu sürpriz yapacak. Çünkü turnuvanın en sürpriz takımı.
evet.
Hiç beklenmedik bir performans.
İlk defa Man ve Desmer bu sezonun ilk defa, gerçi Man ilk defa olmayabilir, yanlış hatırlıyor olabilirim. Katıldılar turnuvamıza. Yarı finale kadar çıktılar.
Yani bekliyor muyduk ilk başta?
Çok büyük başarı.
Ben kale yazılım falan diyordum. Neredeler bugün? <laughs> Yani evlerinde oturuyorlar şu anda.
Kale yazılım. Baklava da yok zaten. <laughs> İzlerler mi bilmiyorum.
Yani.
Ama şimdi şu yönden sana katılabilirim. Başkent Güvenlik bu haftaki oyununu oynarsa.
Tabii tabii.
Yani ise sa.
Bence oynar çünkü ya oynar dediğim şu yani ilerleyen dakikalarda oyundan düşüyorlar. Birkaç maçtır. Öyle düşünüyorum Başkent Güvenlik. İyi bir futbol oynuyor.
Son, yani geçen haftaki maçta düşmediler oyundan.
Ya bir an bir kopma oluyor ya karşısındaki rakibe göre. Bir bırakıveriyorlar bir anda oyunu.
Gama maçında bence biraz Gama'yı hafife aldılar.
İşte olabilir. Bunu da öyle yaparlarsa hani bir skoru bir yere getirip Desmer öyle hafife alınacak bir takım değil.
Bu Desmer'e de ya Desmer hani Atakan İnşaat eksik diye yendi diye düşünüp hafife alırlarsa sıkıntı.
Yok yok öyle bir şey yok. Ben yani ya kesinlikle alır demiyorum Desmer.
Hı hı.
Ama ben Desmer bir sürpriz yapacak diyorum.
Başkent Güvenlik kötü oynarsa Desmer sürpriz yapar da aksi takdirde çok zor.
Doğru söylüyorsun yani.
Başkent Güvenlik yani finalin ismi Meteksan Başkent.
Diyorsun. Meteksan doğru. Bakalım nasıl bir hafta olacak önümüzdeki hafta.
Bakalım, şimdilik bu kadar.
Bir de bir şey ekleyeceğim. Ben önceki haftalar, ilk haftalarda oyun çok geriliyordu. Diyordum ki yani son haftalarda bu futbolcular falan böyle takımlar ne yapar?
Evet, ben de onu düşündüm bir ara.
Daha da gerilirler diyordum. Ama hiç öyle bir gerginlik, aman aman bir gerginlik olmuyor.
Yok yok.
Helal olsun hepsine.
Gerçekten. Çok güzel futbol izlemeye başladık yani.
Vallahi hepsine helal olsun.
Çok güzel oyunlar izliyoruz.
Aynen futbol izliyoruz ya.
Aynen öyle.
Futbol izliyoruz. Bugün biraz Aselsan sertti bazı futbolcuları.
Aselsan evet. Hakem biraz yani açıkçası vermedi.
Çok sert oynadılar. Aynen hakem tolerans gösterdi.
Tolerans etti yani.
Zaten ikinci yarıda çıktılar oyunlardan.
Bayram'a bence ikinci sarı verilebilirdi Bayram'a.
Bayram mesela. Bayram, Musa ikisi de kırmızıyı hak ettiler. Çok hak ettiler ama hakem tolerans sağladı.
Yani.
Onlar biraz sertti. Onun dışında öyle bir sertlik olmadı.
Yoktu yok.
Futbol oynuyorlar. Bunda teknik direktörlerin de bence etkisi var. Teknik patronların.
Tabii ki. Tabii ki.
Özellikle Başkent Güvenliğin hocasının.
<laughs> Başkent Güvenliğin hocası her zaman centilmence.
Helal olsun ona. Helal olsun ona. Aynen öyle.
Her düzeyde işte finalde oynasın. 3-3 olsun maç. Kıran kıran olsun. Yine de centilmence oynamalarını ister takımının.
Yine yapar. Kesinlikle yine yapar. Helal olsun.
Yani.
Var mı son ekleyeceğim bir şeyler?
Hayır, bu demek değil ki diğer taraflar kasap. Asla öyle bir şey yok.
Yok canım değil. Öyle, zaten öyle bir şey demiyoruz.
Evet.
Var mı ekleyeceğin son bir şeyler Utku?
Ekleyeceğim bir şey, buradan diğer elenen takımlara <laughs> selam göndermek istiyorum. Başka da söyleyeceğim bir şey yok.
Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Haftaya bakalım. Daha çok Desmer Başkent Güvenlik maçını merak ediyorum açıkçası.
Değil mi? Öbürü biraz belli gibi.
Öbürü bana Meteksan alacak gibi geliyor.
Ama güzel maçlar olacak. İkisi de güzel maç olacak.
Buradan Man'ın teknik patronu bana <laughs> kızacak biraz ama Kendisini severim.
Bakalım belki bizi yanıltırlar.
Bakalım.
Hiç belli olmaz. Futbol bu.
Zor ya.
Futbol bu, belli olmaz ya.
Futbol bu da. Meteksan'ın oynadığı da futbol.
Yani Gama bugün mesela o pozisyonları bulup golü atsaydı Başkent Güvenlik belki elendi diyecektik.
Elenirdi.
Vallahi diyecektik.
Cidden elenirdi. Ben şoka girerdim ama.
Yani aynen çok müthiş bir sürpriz olurdu.
Aynen öyle. Gama hak etti ama yarı finali.
İnanılmaz bir sürpriz olurdu.
Gama cidden hak etti yarı finali.
Evet, hak etti. Ya Gama'ya bir iki takviye bir dahakine yarı finali gösterir.
Gama'nın bir tane forvete, çok iyi bir forvete ihtiyacı var.
Evet.
Bir tane adam gibi forvet bulursa yarı finalde final görürler.
Görüş doğru diyorsun. O zaman sonuna geldik programında.
Evet, bu hafta az konuştuk. <laughs> Geçen haftalara nazaran.
İnşallah.
Yani yakında uzun metraj film çekeceğiz.
<laughs> Öyle olacak. Teşekkür ediyoruz yorumların için Utku.
Ben teşekkür ederim sana. Çok teşekkür ederim.
Bugünlük de 51. dakikanın sonuna geldik değerli izleyiciler. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.